Evet arkadaşlar, hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber Melon Sandbox Squid Game'e hoş geldiniz yapacağım. Arkadaşlar bu arada bir sorun olduğu için market videosunun devamını getiremedim. O yüzden bunu yaptım. Neyse, daha fazla konuşmadan videoya geçelim. Bu kim lan? Arkadaşlar iki dakika bekler misiniz? Bir şu elemanla beraber bir konuşacağız. Lan yer git. Oğlum neden konuşmuyorsun? Arkadaşlar yanlış bir tane anlaşılma oldu, iki dakika. Squid Game'e katılmak ister misin? Evet, katılmak isterim. O zaman al bu üstü giy. He, bu a giydim, tamam, birazcık zor da olsa. Ondan sonra bunu da giy. He, ne giyeyim ne? Bu ha. Bunu da giy. Ha, giydim. Hazırsın. Artık Squid Game'e gidebilirsin. Yuppi, Squid Game'e katılıyor. Bayıltalım şimdi. Lan bayıltma. Oo. E, Tamam, bayıldı. Şimdi diğer müşteri, şimdi başka birisine bakalım. Oo, sen kimsin lan? Squid Game'e katılmak ister misin? Bu onu söyle. Katılmak isterim de öldürmeyeceğiniz değil mi? Öldüreceğiz. Ha, yine de katılacağım. Tamam o zaman al bu üstü giy. Tamam kardeşim. Korkma sen, ben giyerim kendim. Aa, ben ben zaten umarım o Squid Game'dendir. Oh. Evet, şimdi bir tane de bot verecektiniz. Botu unuttum. Doğru. Dur onu da fırlatayım.
Tamam. Artık Squid Game'e hazırsın. Squid Game'e atacağım. Ama seni bir bayıltmam lazım. Neden neden oğlum, ne yapacaksınız bana? Ne yapacaksınız? Ne, ne yapacaksınız? O. Diğer müşteri. Başka birisi lan dedi. Ama başka birisi dedi. Hah, buldum sonunda. Sen, sen kimsin? Squid Game'e katılmak ister misin? Bu ne söyleyecek? Keltoş kafa. Katılacağım. Oğlum bu işte değil. Daha bekle. Ben bir şey yapacağım. Fırlat şunu. Lan bana ne yapıyorsunuz? Oo. Allah. Ee, artık hazırsın. Yes. Ee, diğer kişi. Squid Game'e katılmak ister misin? İsterim acı. Yok ya, öyle gösteriyor. Lan bir dakika, bunu koymayı unuttuk. Yalan bir. Ananı. Oğlum ben ne yaptım? Neyse arkadaşlar, sıkıntı olmaz inşallah. Bayıltalım bir şunu da. Oo. <clears throat> Lan. Ee, bu kadar yeter. Uyandıralım bir şunları. Hmm. Lan. Biz neredeyiz? Lan oğlum burası neresi? Daha da kişi top toplamışlar. Sanırım daha da kişi toplayacaklar. Aa, lan. Burası neresi? Hacı burası neresidir? Taklaşacağım diye. Ha. Ben böyle söylemem. Ben numara dört yüz elli altıyım, izledim bunu. Al sen de giy şunu. Lan herkesi getirmişler. Bazıları siyah, bazıları beyaz.
Hepiniz bazı siyah olanlar da beyaz olanlar da oyuncudur. Bazıları değildir. Ay, erkek kıyafeti giydirmişler neyse. İlk bir dakikalık oyun için sanırım hazır değiller. Dur ben bir üstümü giyeyim. Keskin nişancıyım. Bu sefer birazcık farklı Squid. Arkadaşlar bu arada bir, bir tane bilgilendirme söyleyeyim. Bu farklı Squid Game'dir. Benim oluşturduğum Squid Game'dir. Yani Squid Game'den çok da bir tane farkı yok. Ama farkı var sonuçta. Hmm. Şimdi bakın oyun şöyle. Yeşil ışık, kırmızı ışık diyeceğim. He he. Bekle. Ad, adam adamların yarısı kaçtığı için birazcık bekleyin. Hmm. La burası neresi? Oğlum ben neden buraya kadar kaldım? Hmm, üstüme bir şey mi fırlat? Üstüme yeşil bir şey mi geliyor? Bana mı öyle geliyor? Ana kıyafet giyeyim bari. Üşüdüm. Hah. Lan önüne baksana. Allah Allah, bir de bana çarp. Arkadaşlar buradan sesi gelmiyorsa yorumlara yazın. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Neresi ya burası? Al bu sefer de Thanos'un kız hali gelmiş. Ben neden bir siyah bir beyazım neyse. Bakın tam şöyle yeşil ışık kırmızı ışık diyeceğiz. Ondan sonra eğer hareket ederseniz gebereceksiniz. Yeşil ışıkta hareket edebilirsiniz. Kırmızı ışıkta hareket ederseniz işte o zaman gebereceksiniz. Yeşil ışık. Abu yettin. Yeşil ışık. Kırmızı ışık.
Şimdi yok olacak o. Şimdi o yok olacak. Bakalım bu durumda ne hissedecek. Lan. Lan benim ne suçum vardı? Arkadaşlar birazcık yanlış yapabiliriz. Şeyler bozulmuş birazcık. Silahlar. O yüzden size regen megen de bas bastırıyoruz. Hmm. Onun yukarıdaki keskin nişancı yine bayılmış. Lan yine kim bayıldı bunu? Neyse. Heh. Na, evet, geri döndüm ya. Neyse ben işimi yapayım. O bakayım sen. Bir dakika, ben çok trick shotçıyımdır. Oraya giderken sıkması için ayarlamıştım. Yok, bu olmadı. Hareket yapmam lazım benim. Oraya giderken sıkması için ayarlamıştım. Al sana. Oo. Ee, lan adamın kafasına silah düştü. Ee, yeşil ışık. Lan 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 kırmızı ışık. Hı. Lan bu silah burada ne arıyor? Aa! Doğru, ben de hareket etmişti. Oh. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Lan iki saniyede kırmızı ışık oldu, neyse. Şimdi yok ettim onu. Ee, aa, ben de yaralandım. Aa, aa. Hareket etmeseydim keşke.
Şimdi ölenleri geri canlandırıyoruz. Yaşam hakkı olacaklar ama yaş ama geri canlandıramayacak ama geri canlandırılamayacaklar. Canlandırılmaz. Ha, anladım. O zaman kolaydı. Dikkatli olun, üstünüze bomba da atabilir. He tamam, sıradaki oyun. Gitmek istiyor musun? İstemiyorum. İst Lan çekil. İstemiyorum. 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 İstemiyorum diyenler kazandı. Numara dört. Numara üç yüz seksen sekiz elendi. Bu elde numara üç yüz seksen sekiz bir keskin nişancı tarafından kafasına silah atılıp kırılarak elendi. Numara numara seksen sekiz elenmiş ya la. Neyse. Sıradaki oyunumuz ayakta top sektirmeye çalışacağız ilk önce. Biz ondan sonra da Beşiktaş oynayacağız. Tamam, Beşiktaş'ın profiliyimdir da. Ayakta, ayakta top sektirmede biraz kötüyüm. Zaten beşe sektireceğiniz sadece. Lan. Hmm. Bir, iki, üç. Bir dakika lan, tekrardan. Bir, iki, üç demedim. Bir. Lan oğlum tekrardan diyorum. Bir, iki, üç demedim. Bir. iki, üç. Bir. Hadi. Lan bir, iki, üç demedim. Heh. Tamam, bekle sen. Hazır. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Lan çekil. Dört. Beş. Beş kez sektirdi. Ama yine de elenmiş gibi olduğu için geri canlandırıyoruz hemen. Oh. Ee, bu, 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 bu.
Bir. Lan sadece bir kez sektirebildim. Son on on sekiz saniye. Lan on dokuz. Ben daha iyi sektiririm baba. on sekiz, on yedi, on altı, on beş, iki, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. He, üç, iki, bir. Ne oldu? Tuvalete mi gittiniz? Ne oldu? He, he. Bir tane silah sesi geldi de herhalde sizin öldüğünüzün sesiydi. Çünkü bizi hayatta öldüremezsiniz. Lan. Uçan silah sesiyle beraber gebermiş olan. Aa. En sonsa trick shot yapmanız lazım. Kazananlara kazananlara iki bin T L verin. iki bin milyar Türk T L'si vereceğiz. iki bin milyar beraber trick shot. Trick shot yapabilir şimdi. Şimdi keskin nişancıyı vurman lazım. Bu vurman lazım Korn. Hadi dört yüz elli altı numara yaparsın dört yüz elli. Lan. Arkadaşlar iki dakika beklersiniz. Arkadaşlar son oyun bir abonede gelecektir. Eğer bu oyun bu da bitmiştir. Hadi bay bay.